Gökyüzünün ateşli ruhu olan Koç burcu, cesaretin gerçek anlamını yaşar. Her zorluk, onun için bir meydan okuma haline gelir. Koçlar, kararlılıklarıyla tanınır, hedeflerine ulaşmak için durmadan savaşırlar. Engeller onlara sadece yeni fırsatlar sunar. Hayatın sunduğu zorluklarda, Koç burçları bir lider gibi öne çıkar. Güçlü duruşları, çevrelerine ilham verir. Onlar için cesaret, yalnızca fiziksel bir güç değil, aynı zamanda zihinlerindeki engelleri aşma yeteneğidir. Koç burçları, karanlık zamanlarında bile içlerindeki ateşi canlı tutarak mücadele ederler. Her düşüş, yeni bir yükselişin habercisidir. Aşk ve ilişkilerde de cesaretlerini gösterirler, duygularını açıkça ifade etmekten çekinmezler. Bu, başkalarına güç katar. Zorlukları aşmak, Koç burcunun hayat felsefesidir. Onların cesareti, herkes için bir örnek olmalıdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.